Allah'ım bizi geçimin en geniş ve rahatıyla, ömrün en saadetlisi ve rızkın en bol olanıyla rızıklandır.
Amin.
Allah'ım affınla bizi affet, fazl ve kereminle bize karşı yumuşak davran. Allah'ım sana hamd ederek seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ediyorum. Zatını sena ettiğin ölçüde seni sena etmekten aciz olduğumu itiraf ederim. Sana sığınan azizdir. Sen her türlü senadan daha yücesin. Senin ordun mağlup edilemez. Sözünde hilaf olmaz. Senden başka ilah yoktur. Ey yaratılanların gerçek mabudu! Seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki seni hakkıyla tesbih edemedik. Ey bütün yarattıkları tarafından bilinen, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki seni hakkıyla tanıyıp bilemedik. Ey bütün yarattıkları tarafından zikredilip anılan, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki seni hakkıyla zikredemedik. Ey bütün varlıkların kendisine şükrettiği, seni bütün noksan sıfatlardan tenzih ederiz ki sana hakkıyla şükredemedik. Allah'ım bize verdiği nimetlerin şükrünü eda etmeye bizleri muvaffak kıl. Çünkü sen Allah'sın. Senin kudretinin sıfatları yarattıklarının sıfatlarından çok yücedir. Sen gizli her bir şeyi yaratırken buna şahit olan bir zıttın yoktu. Nefisleri yaratırken seni engelleyecek bir ortağın yoktu. Allah'ım ağlamayan gözden, ürpermeyen ruhtan, korkmayan kalpten, muhtaçlara acıyıp yardım etmemekten sana sığınırız. Allah'ım ağlamayan gözden, ürpermeyen ruhtan, korkmayan kalpten, muhtaçlara acıyıp yardım etmemekten sana sığınırız. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.